Arkadaşlar herkese selamlar. SY Tactical kanalımdan Serkan ben. Öncelikle herkese sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum videoma. Arkadaşlar bugün sizlerle meskun mahal dışında güvenlik önlemleri alınmış bir bölgedeyiz. Geçen hafta envanterime katmış olduğum ARMSAN RS A2 modelinin test atışlarını gerçekleştireceğiz. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. İlk defa atacağım bu tüfekle. Olumlu ya da olumsuz düşüncelerimi de size paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, diğer envanter tüfeğim olan Derya MK12'ye Athlon 3940 serisi bir dürbün temin ettim. Bu videodan sonra da Derya MK12'nin Athlon 3940 dürbün performansına bakacağız. Aynı zamanda onu da test edeceğim sizler için. Dilerseniz atışlara başlayalım. Bir bakalım, karşıda çelik hedefimiz var. Yaklaşık 90 metre civarı mesafede şu an kurulu. Dilerseniz başlayabiliriz. Atışlarımıza başlayalım. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk 8 tane zannediyorum fişek attım. Yav Speed Slug tek kurşun attım hedef olarak. Zannediyorum 7 tanesi hedefte. Aynı zamanda takılı olan çelik hedefteki hedef kağıdımız da parçalandı. İlk atış olarak kendi nişangahı çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Tekrardan diğer atışlarda da devam edeceğim ve fikirlerimi söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar ARMSAN RS A2 ile atışlarımıza devam ediyoruz. Bir 5-6 tane daha mermi koyalım arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten söylemiş olduğum gibi tüfeğin kendi orijinal ayarlanabilir yüksek gez ve fosforlu arpacığı gerçekten nişan alma konusunda size çok avantaj sağlıyor. Bunu belirtebilirim. Aynı zamanda tüfeğin kompakt, hafif olması, yani diğer kullandığım ürünlere göre, tüfeklere göre daha hafif ve dolayısıyla hızlı dolum yapıp hızlı nişan alıp ateş etmenize çok büyük avantaj sağladığını söyleyebilirim size. Özellikle sürek avlarında tercih edilebilecek bir tüfek arkadaşlar. Devam edelim videolarımıza. Tekrardan UTG 39 Red Dot serisiyle de elektronik nişangahla da test atışlarını gerçekleştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar UTG 39 elektronik nişangahımızı, Red Dot'ımızı RS A2 tüfeğimize taktık. Bir de Red Dot ile atışlarını gerçekleştirelim merak eden arkadaşlar için. Arkadaşlar atıştan sonra mutlaka tüfeğimizi kontrol edelim, akım yatağını. Tüfeğimizi atışlardan sonra mutlaka emniyete almayı unutmayalım. Gerekirse tekrardan bir doldur boşalt işlemi gerçekleştirelim. Bu da atışlarda size söylemek istediğim önemli konulardan bir tanesi. Her ne kadar meskun mahal dışında olsak da farklı canlılar yaşıyor biliyorsunuz, orman gibi açık arazilerde. Onlara ya da herhangi bir gözümüzün görmediği canlıya zarar vermemek için mutlaka tekrardan doldur boşalt yapalım. Olduğu kadar tüfeğimiz emniyette kalsın arkadaşlar atışlardan sonra. Tekrardan devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. ARMSAN RS A2 modelinde şimdi arkadaşlar 24 gram trap fişeği deneyeceğiz. Kendimce tahmin ediyorum, zannedersem takılacak, atmayacak tüfek ama çok düşük gramaj olduğu için yine de bir testini gerçekleştirelim. Yani merak eden arkadaşlar varsa, düşük gramajda performansını merak eden arkadaşlarımız varsa bu tüfekte gerçekleştirelim.
Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi 24 gram trap fişeklerinde takılma yapıyor tüfek. Zaten tercih olarak da şahsen tek kurşun hedef atıcısı olduğum için zaten kullanmayacağım bir mühimmattı. Fakat merak eden arkadaşlar için bunu da sizin için göstermiş olalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Arkadaşlar tekrardan selamlar herkese. ARMSAN RS A2 modelinin test atışlarını gerçekleştirdik sizlerle beraber. Özellikle merak eden ya da temin etmek isteyen, düşünen arkadaşlarımız için kısa yorumlarda bulunmak istiyorum. Öncelikle tüfeğin yapısı gerçekten kompakt bir tüfek. Taşıması gerçekten çok hafif. Yani diğer ürünlere göre gerçekten çok hafif. Özellikle arazi şartlarında, sürek avlarında tercih edilebilir bence arkadaşlar. Aynı zamanda poligon ortamında da çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün aslında. Ben tüfekte namlu çıkışına bir kompansatör takmıştım arkadaşlar. Kısa bir kompansatör. İnanın özellikle tek kurşun atışlarında tüfekte neredeyse geri tepme yoktu diyebilirim. Gerçekten geri tepmesi çok düşük olan bir tüfek. Zaten genel bir araştırma yaparsanız aynı şekilde uzun namlulusunu da 10+1 modelinde de geri tepmesi gerçekten çok düşük olan bir tüfek olarak bahsedilir bu ürün. Keza ben bunu atışlar sırasında gerçekten hissettim. Bunu söyleyebilirim sizlere. Genel olarak düşüncem arkadaşlar, bu tüfek gerçekten alınır mı diye soracak olursanız şahsi fikrim arkadaşlar alınabilir. Elektronik nişangahlı atış yaptığımız atışlarda arkadaşlar herhangi bir sıfırlama yapmadan daha önceki kullandığım ürüne göre ayarlanmış olup zannediyorum 2 ya da 3 tane hedefi 80-90 metre civarı mesafeden 2 ya da 3 kere vurduğumu söyleyebilirim. Kaldı ki herhangi bir sıfırlamasını yapmadım. Yani önceki üzerindeki diğer üründen çıkartıp takmıştım. Ona rağmen 2 ya da 3 tane de vurduğumu söyleyebilirim size. Belki videoda sesi gelmiştir. Genel olarak düşüncem gerçekten çok kullanışlı, fonksiyonel. Soran arkadaşlar, merak eden arkadaşlar için alınabilecek bir ürün arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum sizlere. Bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda ise Derya MK12 Athlon 3.9 serisi dürbünün test atışlarını gerçekleştireceğiz sizler için. Yeni aldığımız bir ürün, yeni temin ettiğim bir ürün. MK12 ile performansına bakacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Herkes kendine iyi baksın.